Selam arkadaşlar, bugün kedi seveceğiz sadece. Evet, video boyunca bak geldi direkt. Ne oldu ne oldu? Bak yine geliyor bak. La bir dur, giriş yapacağım. Evet, kedi seveceğiz arkadaşlar bugün. Hadi o zaman geçelim. Çok ananı korktum. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni de korkutuyorsun ama. Vururum tekmeye ha. Git lan. Git. Git. Arkadaşlar çok sürünüyor. Çok <laughs> yatmıyor. Bal ne oldu ne oldu bebeğim, ne oldu benim bebeğime, ne oldu benim? Ay ay burnunu acıttı, burnunu acıttım. Sen çok tatlı bir şeysin ya sen. Sen ne kadar tatlı bir şeysin sen. Seni böyle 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 seveceğim böyle. Böyle böyle ne oldu ne oldu bebek, ne oldu bebek, nereye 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 gidiyorsun bak. Bak bak sürtünmek için geliyor bak. Yat lan aşağı, yat. Yat lan aşağı. Ya nereye geliyor, nereye ne? <laughs> Bak geliyor ayağıma geliyor. Lan dur dur. <laughs> Ayağıma mı sürüneceksin? Ayağıma mı sürüneceksin sen? <gasps> Sen ayağıma mı sürüneceksin sen? Sen senin o kıttı kıttı gıdığını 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 yerim seni, yerim. Şimdi böyle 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 ısıdadım ısıdadım seni seni. Ama sürünmeye gelme ayağıma. Niye oraya sürünmek için uğraşıyorsun? Kızım. La bir dur lan dur. Ne bu tatlılık bu? Ne bu? Ne bu? <laughs> Hayır sıçarım. Elime arkadaşlar pati atarsa vururum ben. Ya vururumdan kastım. Anlık tepki ya. <laughs> Lan dur dur. Ne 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 ne? Ne ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hemen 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 yatıyorsun ama hemen yatıyorsun hemen. Tipe bak Allah'ım. Allah'ım tipe bak Allah'ım. Allah'ım tipe bak. Bu çok şeker. Bu çok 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 şeker. <laughs> Senden korkulur ha. Sen, sen o kadar şekersin ki senden korkulur. Burası o kadar o kadar <laughs> o kadar yumuşak ki bu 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 var ya yemmelik yemmelik abla bir şey. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Tırmanacak tırmanacak üstüme çıkacak üstüme. Oluştu ya bir kez, üstüme çıkacak. Ne yapacaksın üstümde he? Ne yapacaksın üstümde? Yavaş yavaş seviyorsun. Heh, tamam. <laughs> Bak yine geliyor bak. Lan oğlum. Lan kız lan oğlum. Gelme lan gelme. Kız olduğunu biliyorum ama üstüme gidiyor. Bu, bu çok şeker bu çok. Of, of ay ne kadar güzel. Ne kadar güzel, ne kadar güzel bu, ne kadar güzel, ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar. <laughs> Lan bir dur, dur. Sen niye bu kadar şekersin sen?
Oy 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 tamam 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 bebeğim tamam. Tamam tamam sakin. <gasps> Nasıl oynuyor bak bak abisi abisi nasıl oynuyor bu? Bu nasıl oynuyor nasıl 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 oynuyor nasıl oynuyor nasıl oynuyor? Oy oy sen ne kadar tatlı bir şeysin ya sen sen ne kadar tatlı bir şeysin ya. Sen ne bu tatlılık bu ne bu? Ne bu tatlılığı? Ne senin bu bu? Bu ne bu ne bu ne bu? Hayır pati yok. Ne bu ne? Bu arada pati atarken oyun oynamak için öte de ben korkuyorum arkadaşlar. Çocukken yaşadığım bir travma var benim. Uyudu bak. <laughs> Uyudu şu an. <laughs> Gitti. Uyudu mu lan o? <laughs> Açıkmış. Abisi çok şeker bu. Çok çok çok. Çok çok. Çok çok şeker bu çok. Bir de geliyor. Ne yapacaksın ya? Isıracağım mı? <laughs> Bak sürtünüyor. Sürtün lan dur lan. Yemek vereyim mi? <laughs> Lan dur dur. Lan dur. <laughs> Sen gel buraya gel gel. Sen niye bu kadar şeysin ya? Ay. Bizim biricik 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 kedimiz bu kedimiz. Tamam tamam. Tamam kızım hayır hayır kızım sıçarım. Bak ikidir <laughs> bana şey yapmaya çalışıyorsun. Hayır. Sürtünmek yok. Work work. <laughs> Tamam tamam yat. Ayağımı hayır hayır hayır. Sürtünmeni istemiyorum. Seveceğim ya seveceğim. Ayağımla sevmeyeyim. Tamam tamam. Tamam. Şşt, şşt, şşt. Tamam tamam. Sakin. Tamam. Tamam. Şşt. Ne oldu? <laughs> Ay şunun tipe bak. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım bu ne tatlılık bu. Bu ne şekerlik bu. Bu bunu bunu böyle böyle ya. Bir de ya, <laughs> iyice mayışıyor. Ne oldu? Oh iyi kendini ısıt kendini. Hoşuna da gidiyor herhalde mırmır. Pati atacaksın ha? Bu, hey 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 ne oluyor ne oluyor sana? <laughs> Ya, ya sürdün mü sürdün mü? Üstüm kirleniyor. Ne oldu bebeğime benim bebeğime? Bak bak geliyor bak bak. Pati atarsan vururum. Vururum. Ben de vururum. Bak. <laughs> Tamam anlıyorum anlıyorum öyle daha yakın hissediyorsun. Ama olmaz bebek olmaz. Tamam seviyorum oh. Oh. Oh tutu. Oh tutu. Ay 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 ay. Ayağını çek basacağım.
Arkadaşlar bu yavaş yavaş bana tırmanmaya başlayacak. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Isıracak mı beni? Beni mi ısıracaksın ha? Beni mi ısıracaksın? Hadi pati atıyor bir de ha? Ah, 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 ananı. İyi misin? He, iyi iyi. Ani hareketler yapmamam lazım ama bu çok mırmır bu. Çok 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 mırmır çok. Böyle böyle her yerini seveceğim onun. Bir de bir de karşılık verecek o. Şey, a bak. Kapatayım bari de çok yanlış yerlere gidiyorsun. Böyle böyle böyle. Seve seve bitti. <laughs> Nereye nereye? Nereye? <laughs> Lan nereye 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 geliyorsun? <laughs> Durduruyorum kediyi, ayağa geliyor. Nereye? Nereye? Hayır. Nereye gidiyorsun? Lan nereye? Bak bak arkadaş şu an bak. Ayağım yırtıldı zaten. Belgrad ormanlarım gözüküyor. Bir de o da oraya mı gitmeye çalışıyorsun? Ha? Çok şekersin çok. Seni bu video sadece seni severek geçireceğim. Niye biliyor musun? Bir dahaki video sizi beslerim çünkü. O yüzden böyle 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 seveyim de biraz bak. Sen var ya sen ya minik. Ya minik ya minik ya minik ya minik bir şeysin ya minik. Bibik. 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 Bak açınca sen oraya girmeye çalışıyorsun. Oğlum bir şey lan kızım. Bu dişi bu arada. Çok tatlı dişi. Çok çok çok. Ben de korkuyorum, o da korkuyor. Ben de korkuyorum. O da o da şey yapmak için. Oh oh, ne oldu ne oldu? Hayır, senin patilerin sivri biraz. Bak bak bak. Allah'ım şuna bak şuna bak. Mırmırlıyor şu an, mırmırlıyor. Nasıl mırmırlıyor ama abisi bak <laughs> kızım. Hayır, sürtmek yok. Hayır, hayır. Nasıl bak? E bak bak. Sen atlayacaksın mı bana? Ne yapıyorsun? Tamam, tamam böyleyim artık. Artık böyleyim. <laughs> Uy uy uy, çok tatlı bir mırmır bu mırmır. Mırmır bu mırmır. Oh oh oh. <laughs> Ee, ne oldu bebek, ne oldu? Ne oldu ne oldu? Ah, sürünüyor. İki saattir bunu mu istiyor? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne? Ne yapıyorsun? Ne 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 ne? <laughs> Lan dur dur. Zaten bıraktım bak ne yapacak arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Atlama sıçarım. Hey bak o o bakışı ben bilirim. Tam sürdük ya. Ne oldu bebeğim, ne oldu? Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne oldu, ne oldu? Aç mısınız? Sahibi yedirmedi mi sizi? <gasps> Yedirmedi mi sizi o bebek bebek? Yedirmedi mi sizi? Ayağım hep tüylendi senin. Senin bok yemenden tüylendi. Senin var ya bok yemenden. Ne yapıyorsun kızım? Pati atma vallahi vururum. Hayır. Pati atmak yok. Kucağıma mı çıkacaksın? Çok mu istiyorsun? <laughs> Oğlum. Pirelerini bana bulaştırıyorsun. Bir de pirelerini bana bulaştır. Heh. Ne yapıyor? Bak bak. Bak oğlum sen sen, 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 sen nasıl bir şeysin lan? Yaladın mı sen onu? Az önce sen benim ayağımı mı yaladın? Gel gel. Hah, koy. Hayır. <laughs> Ayağıma odaklandı ya. Lan oğlum. Hı. Ya yat. Hayır hayır. <laughs> Ne yapıyorsun? Ha. Vallahi pati atarsan yersin kafana. Arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Isırma. Isırma, hayır. Ne yapıyorsun? Şşt. Bana bak, ne yapıyorsun? Valla bütün pirelerin bulaşmış olabilir şu an. Do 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 do. Bibik bibik çok bibik çok. Ne oldu kızım, ne oldu benim kızıma, benim bebeğime, ne oldu benim bebeğime? Bebeğime ne oldu benim? Ama sen bu kadar mırlıyorsun okey falan da o pirelerin bana geliyor. Sonra beni ısırıyorlar. Ben o pirelerini yakalayıp Oğlum, bak kızım. Bana bak. Bana bak. Yerim senin o gözlerini. Yerim yerim seni yerim. Oy oy bebek. Çok <laughs> şey vardı ya. Böyle Arabi, Suudi Arabi. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? Nereye? Her yerime bulaştırdın ama tüy. Sıkıştıracağım seni araya. Seni sıkıştıracağım. Vallahi araya sıkıştıracağım seni. Böyle seni araya sıkıştıracağım. Sırrı. Bak bak bak. Şşş. Sen benim ayağımı mı yalamaya çalışıyorsun? Şşş. <laughs> Bak hala. Ne ne? Tipe bak. Hayır. Hayır bırak onu. Hayır. Terlikleri beni geçirdi. <laughs> Ah! Ne yapıyorsun? Şşt! Şşt! Vurma. Arkadaşlar ayağıma saldırıyor. Fares bak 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 bak. Ne o ne? Ee? Ee? Şşt! Aa! Ne lan? Küçücüksün ama ayağıma saldırıyorsun. Bak eli şimdi... Lan ne ne? <laughs> Korkuyorum ya bak nasıl geliyor. O kadar sevdik arkadaşlar. Ben biraz yemek vereyim dedim. Gittim içeride bizim yem kutusu vardı, ondan aldım ve gibi yemek yiyorlar. Bakın. Bizimki burada. Bayağı kedi var burada. Ama en mıncırı bu. Bizimki bak. Mıncır. Şşt. Şşt. Hayır sen gelmiyorsun. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Sürtünme. Hepsi kıza. Bu erkek olabilir belki. Şu, şu gördüğünüz erkek olabilir gelen. Bu, bu, bunun ismi Tarçın arkadaşlar. Bu da kara kız. Bu avcı amına koyayım. Bak bana geliyor. Bu, bunu, bunu elimi bile sürmem. Gel. Gelmez ki. Neyse yemek yesinler. Hadi bakalım. Bay bay. Bir dahaki videolarda arkadaşlar like atarsanız like atın, abone olun. Zaten böyle videolar gelir. Can sıkıntısından çekiyoruz. Ee, bunların için yani yardımınızı esirgemeyin. Like atarak destek olabilirsiniz. Zaten veriyoruz yemek. Tabii ki de abonemiz çoğalır, para kazanmamız arttığında da daha büyük kitlelere ulaştığımızda falan daha çok kedi, köpek, hayvanlara yardımcı olabiliriz. Bay bay.